Örnek on yedi. A B C D dörtgeninde verilenlere göre x kaç birimdir? Şimdi burada bir doksan derecemiz verilmiş, bir altmış derecemiz verilmiş. E, doksan derece verildiği zaman burada B D'yi birleştirdiğim zaman buranın ben B D'nin hipotenüsü olduğunu söyleyebilirim. Yani burada bir Pisagor uygulayabilirim. Buraya da altmış derece vermiş. Şimdi biz altmış genelde diki sever mantığında hareket ettiğim zaman şuradan D'den bir dik inebilirim. Veya B'den D C'ye bir dik inebilirim ama indiğim dikme D C'nin D doğrusuna mı, D noktasına mı, yoksa buraya mı veya D C'nin başka uzantısına mı inecek? Ona karar vermemiz lazım. Burada D içinde geçerli. B C'ye bir dik indiğim zaman nereye inecek? Ee, indirdiğim dikme belki B noktasıdır. Belki B'nin şu dışarısına uzantıdır. Yani şurada bir indirelim. Şuraymış gibi görünüyor da. Şekiller aldatabilir bu arada kimi zaman. Burası doksan, burası otuz. Burasının tekrar doksan olduğunu söyleyebilirim. doksanın karşısı on ise otuzun karşısı beş. Evet, on ikiden küçük olduğu için e, buraya da yedi kaldı. Herhangi bir sıkıntımız yok. O zaman benim indiğim dikme bu taraflarda bir yerde. Şimdi o zaman otuzun karşısı beş ise altmışın karşısı beş kök üç. Burada bir Pisagor uygularsam, bir de bir Pisagor da burada uyguladığım zaman x'in de B D'nin karesi eşittir. X kare artı iki kök altının karesi eşittir. yedinin karesi artı beş kök üçün karesidir. Buradan x kare artı yirmi dört eşittir. kırk dokuz artı yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş çıkar. Buradan yirmi dördü karşıya attığım zaman x karenin yüz olduğunu söyleyebilirim. Buradan x'imizin on birim olduğunu söyleyebilirim. yirmi iki. X kaçtır demiş. Şimdi buradaki açılarımıza baktığımız zaman e, şuraya ben alfa demiş. Buraya da ben alfa. Buraya teta dersem buranın da teta olduğunu söyleyebilirim. A B C üçgeninde iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğu için doksan artı iki alfa var ve iki teta var. Bunların toplamı yüz seksen derece. O zaman buradan iki alfa artı iki teta'nın doksan derece. O zaman alfa artı teta kırk beş derece. Alfa ile teta kırk beş ise buranın ben yüz otuz beş derece olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bizim burada işte dikkat etmemiz gereken nokta. Bakın ben B K'yı uzattığım zaman şuradaki açımızın kırk beş derece olduğunu söyleyebilirim. Veya C K'yı uzattığım zaman buradaki açımızın kırk beş derece olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burayı neye göre uzatacağız? Ne tarafa uzatacağız? Fark eder mi? Fark etmez aslında ama işlem kalabalıklığı açısından kök ikili olan tarafa uzatmanız her zaman sizin için avantaj olur. Sebebi, bakın ben buradan bir dik indirdiğim zaman buradan indirdiğim dikme ile burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni elde ettim. doksanın karşısı beş kök ise buranın beş, buranın beş. Bakın şuradaki uzunluğumun on iki birim olduğunu söyleyebilirim. E burada bir dik üçgenim var. Farkındaysanız. Şöyle yapalım.
Şurada bir dik üçgenim var. Ve dik üçgenim şu. Bir dik kenarım beş, bir dik kenarım on iki. O zaman doksanın karşısını ben beş, on iki, on üç üçgenden on üç birim olduğunu direkt söyleyebilirim. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni. Bakın on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde iki tane durum vardır. Birinci durum yükseklik h ise tabanın dört h olduğudur. Bakın yüksekliğim h ise tabanın dört h olduğu. Yani bir A B C dik üçgenimiz var. Benim A B C dik üçgeninde şu şekilde hipotenüse inilen dikin şuradaki açımız doksan derece, şuradaki açımız on beş derece, şuradaki açımız yetmiş beş derece olmak üzere. Buradan ben dik iniyorsam bu indiğim dikme H ise taban dört H. Nereden geliyor? Şimdi bizim burada yapabileceğimiz şu var. Ben burada muhteşem üçlü olacak şekilde bir doğru çıkarsam. Şimdi burada bizim burası on beş derece ise ben şuradaki açının da on beş derece olduğunu söyleyebilirim. İki iç açının toplamı bir dış açı eşit. Burası otuz derece. Şimdi otuz derece diki sever. O zaman ben burada yükseklik indiğim zaman, şurada bir yüksekliğimiz inildiği zaman şöyle diyebilirim. Bakın otuz altmış doksan üçgeni, otuzun karşısı h ise doksanın karşısı iki h. E burası da iki h'tı. E burası da iki h'tı. O zaman bakın yüksekliğim h ise tabanım dört h'tır. Yani on beş yetmiş beş doksan üçgeninin en temel özelliği budur. Olay bu. Bir tane daha özellik var. Onu da şu kenara yapmaya çalışayım. Şimdi on beş yetmiş beş doksan üçgeninin bir tane daha çizelim. Şu şekilde. Şurasının doksan olduğunu söyleyelim. on beş yetmiş beş doksan. Bak birincisi H'e dört H, genelde bunu kullanırsınız. İkincisi de şudur. Şimdi ben burada yetmiş beşi on beş ve altmış olacak şekilde ayırıyorum. Yani şurada ben buradaki açımızın on beş derece olduğunu ve buradaki açımızın altmış derece olacağını bilerek, e, ayırdığımı bir doğru çizmiş olalım. Bu ikisinin birbirine eşit olduğunu söyleyelim. on beş ile on beşin toplamı otuz. Burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. otuzun karşısı A ise altmışın karşısı A kök üç. doksanın karşısı iki A ise burada da ikizkenar üçgen var. Burası da iki A. O zaman on beşin karşısı A ise yetmiş beşin karşısı A'nın iki artı kök üç katıdır. Ama bizim en çok bilmemiz gereken H'a dört H'tır. Diğeri de karşımıza çıktığı zaman rahatlıkla yapabiliriz.
Örnek on dokuz. Demiş ki x nedir demiş. Buraya on beş vermiş. Buraya altmış vermiş. Şuradaki açımıza baktığımız zaman yetmiş beş olduğunu söyleyebilirim. on beş doksan ise ben buranın yetmiş beş olduğunu söyleyebilirim. Buranın ben doksan olduğunu söyleyebilirim. E doksan yetmiş beşte buranın da ben on beş derece olduğunu, yani buradaki C'mizin açıortay olduğunu söyleyebilirim. Şimdi buradan yapabileceğimiz şu var. on beş yetmiş beş doksan üçgeni olduğu için ben E'den ben bir dik indiğim zaman H'a dört H bağıntısı var. Ki bu arada bu indiğim dikme farkındaysanız bakın E noktası. Şimdi burada biz E noktasını almış olalım. Şimdi E noktası C'nin açıortay doğrusunun üzerinde. E burada C B bir açıortay doğru parçası, bir kolu, diğer kolu da C A. Şimdi o zaman ben burada şurasında C A olarak alalım. Öyle bir nokta almışım. Kolun birine dik inmişim X ise kolun diğerine de dik indiğim zaman buranın da ben X olduğunu söylerim. E on beş yetmiş beş doksan üçgeninde H'a dört H oranı varsa X'imizin on iki bölü dörtten üç birim olduğunu söyleyebilirim. Geçtim. Bir sonraki sorumuz. Şimdi burada baktığım zaman on beşin karşısını üç vermiş ve A C'nin karşısını soruyor. Yani yetmiş beşin karşısını soruyor. Bu tür sorularda yapmamız gereken şu. E, direkt ben burada B'den şu A C'ye şu aradaki açı on beş derece olacak şekilde bir doğru çıkarıyorum. Yani bizim burada diyebileceğimiz şu var. Buradaki açımız on beş derece ise burada bir ikizkenarlığım söz konusu. Bakın A C ile bağlantı kurmaya çalışıyorum. on beş ile on beşin toplamı otuz. Buranın altmış derece olduğunu söylerim. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök üç, doksanın karşısı altı. Buranın da altı olduğunu söyleyebilirim ikizkenardan. O zaman A C uzunluğu üç kök üç artı altı birim olduğunu söyleyebiliriz. yirmi iki buçuk, altmış yedi buçuk, doksan üçgeni. Bunda da H'a oranı var. Bir de işte kenarlar arasında oran vardır. Şimdi bunları ezberlemenize gerek yok. Ezberlediğiniz zaman hani unutma ihtimali, unutma ihtimali yüksek olan, e, ezberlerdir diyeyim buraya. Şimdi burada mesela yapmamız gereken şu.
Ben e, burada altmış yedi buçuk verdiği zaman e, kenarla yirmi iki buçuk ile altmış yedi buçuk arasında bağlantıyı, so-, bağıntıyı sorduğu zaman hemen şuradan buradaki açıyı yirmi iki buçuk olacak şekilde ayırıyorsunuz. Şuradaki açımızın yirmi iki buçuk olacak şekilde ayırıyorsunuz. Yani şunların birbirine ikizkenar olduğunu, yirmi iki buçuk ile yirmi iki buçuğun toplamı kırk beş. Buraya da kırk beş kaldığını söyleyebilirim. kırk beşin karşısı dört ise kırk beşin karşısı dört. doksanın karşısı dört kök iki. E, ikizkenarlığımız varsa burada dört kök iki. O zaman x'imiz bakın dört artı dört kök iki. Tümler açıların trigonometrik oranları. Şimdi tümler açı birbirini doksana tamamlayan x ve y açısı var. Şimdi farkındaysanız y'nin karşısı b iken y'nin komşusu a, hipotenüs ortak c. Şimdi x'in karşısı a iken x'in komşusu b. Yani birinin karşısı diğerinin komşusu olmuş oluyor. Şimdi burada baktığım zaman sinüs x'e bakayım. X açısının sinüsü a bölü c'dir. E, bu aynı zamanda sanki kosinüs y'ye eşit. Kosinüs y a bölü c'ye eşit. O zaman sinüs x ile kosinüs y birbirine eşittir. Ve bu arada x ile y birbirini doksana tamamlıyor. Aynı durum tanjant içinde tanjant x eşittir kotanjant y diyebilirim. Mesela kosinüs x dediğim ifade sinüs y birbirini doksana tamamladı. Başka tanjant, e, kotanjant x dediğim ifade tanjant y'ye eşittir. O zaman birbirini doksana tamamladığı zaman sinüsü kosinüse, kosinüsü sinüse, tanjantı kotanjanta, kotanjantı tanjanta eşittir diyebilirim. Toplamları doksan derece olan iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. İki açı birbirini doksana tamamlıyor, yani tümler açılarsa sinüs x kosinüs y, tan x kotanjant y, kosinüs x sinüs y, e, kotanjant x dediğim ifade tanjant y'ye eşittir. Mesela eşitlerde verilmeyen açıları yazınız. Sinüs kırk kosinüs elli derece eşittir. Birbirini doksana tamamlıyor. Tanjant beş kotanjant seksen beş derece eşittir. Kotanjant yirmi beş birbirini doksana tamamlayan tanjant altmış beş eşittir. Kos kırk beş sin kırk beş eşit. Hatta bu da kök iki bölü iki olduğunu bilelim. Örnek yirmi üç. Şimdi burada baktığım zaman tanjant yirmi gördüğüm yere bunu doksana tamamlayan kotanjant yetmiş yazabilirim. Alt tarafta kotanjant yetmiş. Oranladım bir çıktı. Bu kadar.
Tanjant B C A şuradaki açının tanjantını bana üç vermiş. Sinüs C A B nedir? Sinüs C A B nedir? Şuranın sinüsü soruluyor. Şimdi bu soruda bakın bu üçlü birbirine eşitse ben buranın doksan derece olduğunu söyleyebilirim. Muhteşem üçlü. Yani bunu diyemiyorsak bile şuradan da diyebiliriz. Alfa alfa. Buraya da teta teta dediğim zaman iç açılar toplamı yani iki alfa ile iki teta'nın toplamı yüz seksen derecedir. Alfa artı teta doksan derece. Yani şuradaki açıya bakın doksan derece kaldı. Olay bu. E bana tanjant B C A'yı üç vermiş. Şu dik üçgende tanjantım üç olması, buranın üç K, buranın K olması, yani karşı bölü komşunun üç bölü birden üç K bölü K diyebilirim. O zaman burası üç K'ya K ise şuradaki A C uzunluğunu üç K'nın karesi yani dokuz K kare artı K'nın karesi eşittir. Şuraya da x dersem x kare eşittir. Buradan x'i hesapladığım zaman K kök on çıkar. Şimdi sinüs C A B. Şimdi C A B buradaki açının sinüs teta'nın değeri nedir diye soruyor. Sinüs teta karşısı K, hipotenüs K kök on. O zaman bir bölü kök on yani kök on bölü on. A B A C'ye eşit altı birim verilmiş. Şu şekilde. A B ile A C birbirine eşit. Burası altı. A C'de altı birim. Burada alfa kosinüs alfa nedir diye sormuş. B C'de dört vermiş. Hmm, bakın. Burada alfa doksan, burası teta dersem. Alfa ile teta birbirini doksan dereceye tamamladığı için bana kosinüs alfayı değil de sinüs teta'yı soruyordur da diyebilirim. O zaman ben burada sinüs teta'yı bulmak için yapmam gereken ne? Bakın teta sinüsünü bulacağım için dik inmem lazım. Bir dik üçgen olması lazım. Burada da dik inmemin sebebi A B ile A C birbirine eşit olduğu için buraya dik indiğim zaman tabanı iki eşit parça ayırır. Bakın tabanı iki eşit parçaya ayırdı. Burası iki, burası iki. Karışmaması açısından şurayı bir silelim. Şimdi burada ben şu üçgende teta'nın sinüsünü bulacağım. Kosinüs alfayı soruyordu. Benim doksana tamamladığı için sinüs teta dedim. Şimdi o zaman ben buradaki A H uzunluğunu bulmam lazım. Pisagor'dan. A H'ın karesi artı ikinin karesi eşittir altının karesi. Buradan A H'ın karesini hesaplarsam otuz iki. A H buradan dört kök iki çıkar.
Şimdi o zaman buradaki yüksekliğim dört kök iki ise e, sinüs teta yani kosinüs alfa eşit. Karşı dört kök iki bölü altı, e, ikiye böldüğüm zaman iki kök iki bölü üç çıkar. Olay bu.